Fenerbahçe'den ayrıldıktan sonra yaptığı doping açıklamasıyla bir anda gündemi değiştiren Allan Saint-Maximin kendisine takım aramaya devam ediyor. Beşiktaş'ın kapıyı kapatmasından sonra Fransız forvet rotayı ülkesine çevirdi. Rennes yaz transfer döneminde hücum hattını güçlendirmek için perde arkasında çalışmalar yürütüyor. Arnaud Kalimuendo'nun ayrılışını değerlendiren Fransız kulübü hücum hattının ön saflarında hızla yerini alabilecek yeni bir forvet arıyor. Fransızlara göre Allan Saint-Maximin düşünülüyor. F E N E R B A H Ç E D E kiralık oynadı kulüp, şu anda Al Ahli F C ile sözleşmesi devam eden Allan Saint-Maximin'i kadrosuna katmak istiyor. Hızı ve çalımlarıyla tanınan Fransız forvet, Suudi Arabistan'da forma giydiği süre boyunca kendine pek yer bulamadı. Bu nedenle geçen sezon Fenerbahçe'ye kiralık olarak gönderildi.